Anayasanın ilk üç maddesinin değiştirilmesi konusundaki tartışmalar sürüyor. Meselenin hukuki boyutunu Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ergun Özbudun'la konuşacağız. Sayın Özbudun, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Yalnız artık Bilkent'te değilim, İstanbul Şehir Üniversitesi.
Şehir Üniversitesi'ndesiniz. Kusura bakmayın, hemen düzeltiyoruz canlı canlı bizde. Efendim, e, değiştirilemez madde denen şey nedir? Önce onu sorsak size.
Ama bazı anayasalar e, bir takım hükümlerinin değiştirilmezliğini ilan ediyorlar. Ama genellikle doktrinde kabul edildiğine göre bunların hukuki bağlayıcılığı yok. Daha çok politik deklarasyonlar, niyet beyanları niteliğinde. Ben de Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bakımından da e, bu görüşü öteden beri savundum. Değiştirilemeyecek madde yoktur. Çünkü asli kurucu iktidarın sahibi halktır. Halk istediği zaman e, bu maddelerde de bir değişiklik yapabilir. E, çünkü hiçbir neslin de kendisinden sonra gelecek nesilleri e, ilelebet bağlama konusunda ahlaki bir hakkı da siyasi bir yetkisi de yoktur.
Evet.
Ama şimdi e, bu tartışma Sayın İyimaya'nın biraz evvel e, duyduğumuz beyanıyla belki biraz spekülatif oluyor, boşuna oluyor. Çünkü e, bu haberin asparagas olduğunu ifade ettiler. E, dolayısıyla böyle bir e, öneri gündeme geldiği zaman bunu içeriği itibariyle tartışmak daha doğru. Ben e, prensip olarak e, anayasaların e, değiştirilmez hükümler ihtiva etmesine karşıyım. Bunu doğru bulmuyorum. E, dolayısıyla bu ilk üç maddeye de gerekli görülürse değişiklikler yapılabilir.
Yapılabilir. Peki efendim.
E, kaldı ki bu üç maddenin değişmezliğinin de bin dokuz yüz seksen iki Anayasasını yapan askeri iradenin ürünü olduğunu unutmayalım.
Evet.
Hı hı. Yani bunu millet kabul etmiş değil, e, o anayasayı yapan askeri idare e, değişmez hükümlerin kapsamını genişletmiş. Cumhuriyet'in ilk iki anayasasında değişmezlik sadece Cumhuriyet'e hasredilmiş olduğu halde onu çok genişleterek ilk üç maddeyi içine almış. E, dolayısıyla bu askeri irade e, bizim için ne kadar bağlayıcı, e, bunu da düşünmemiz lazım.
Peki efendim, siz e, daha önce hazırlanan bir anayasa taslağının da e, hazırlayıcıları içerisindeydiniz. Meclis Başkanı Cemil Çiçek herhangi bir değişiklik olması halinde ilkelerin korunacağını fakat kompozisyon olarak bir değişikliğin, e, değişikliğin yapılabileceğini e, belirtti. Bu maddeler efendim e, laik ve sosyal hukuk devleti ilkelerini içeriyor malumunuz. Sizce nasıl bir değişiklik e, söz konusu olabilir?
Şimdi e, değişmez olarak ilan edilsin veya edilmesin, e, Cumhuriyet ilkesinde, laik, sosyal, insan haklarına dayanan hukuk devleti ilkesinde kimsenin bir tereddüdü yok. Yani bunlar elbette yeni anayasanın da temel direkleri olarak kalacak. Ama bugünkü yazılış tarzı itibariyle ilk üç maddede dikkati çeken bir takım eksiklikler, mantık hataları mevcut. E mesela üçüncü maddede devletin dili deniyor. Devletin dili olmaz, devlet bir gerçek kişi değildir. Devletin ancak resmi dili olur. E, üç madde değişmez diye buradaki aşikar hatayı da mı mesela düzeltemeyeceğiz?
Evet.
İkinci maddede e, hukuken tanımlanması mümkün olmayan e, adalet, toplum huzuru, sosyal dayanışma gibi gayet muğlak kavramlara ifade, e, işaret ediliyor. E, bunlar e, herkesin değişik anlamlar verebileceği, dolayısıyla bir hukuki metinde yer alması doğru olmayan kavramlar. E bunları çıkaralım dersek e, gene karşımıza bu değişmezlik engeli mi çıkıyor? Dolayısıyla bunu serbestçe tartışalım. Kimsenin laik, demokratik e, hukuk devletine dayanan cumhuriyet konusunda bir tereddüdü yok. Ama yani mevcut e, formülasyonda bir takım hatalar varsa, sorunlar varsa e, bunları da serbestçe tartışalım bence.
Peki e, bu maddelerde yapılması muhtemel değişikliklerin e, efendim başkanlık sistemiyle bir alakası olabilir mi?
Hayır, hiçbir hiçbir alakası yok. Bu tamamen e, devletin dayandığı temel ilkelerdir. E, hükümet sistemiyle uzaktan yakından bir alakası yok. Her halükarda zaten bu içerik muhafaza edilecektir. Yani laik, demokratik e, cumhuriyet ve hukuk devleti ilkeleri şu veya bu şekilde zaten anayasamızda kalacaktır.
Evet. Sayın Özbudun çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için, kıymetli değerlendirmeleriniz için de hayırlı akşamlar diliyoruz bir kez daha.